Edirne'de Huysuz Baba, Hırçın Baba denilen kabrin yanındayız. Bakın burası yıkılmak üzere. Semerkandiye tarikatının kurucusu Şeyh Alaaddin Ali Semerkandi'nin halifelerindendir efendim. Kıyak Baba türbesi var. Öyle bir sabah ezanı okuyor. Şeyh Şücaeddin Karamani Hazretlerini anlatacağız size burada ama cami yok, minaresi kalmış. Bir mübarek zat daha bulunmakta. Maalesef kabrinden iz kalmamış. O sırada nur yüzlü bir kimse peyda olur. Sultanı elinden tutup kurtarır. Kendi mezarının duvarını kendi yapmıştır. Efendim yeni bir bölüm ile karşınızdayız. Ben Mehmet Fatih Oruç, Ahmet Faruk Dalan ile birlikte sizlere Edirne'nin manevi sultanlarını, zengin yeraltı kaynaklarını anlatmaya devam ediyoruz. Her sokakta bir mübarek zat ile karşılaşıyoruz. Maalesef sahipsizlik zirvede efendim. Kaybolanlar, yıkıldı yıkılacak olanlar, sadece bir mezar taşı kalanlar. Bu bölümde de yine o içler acısı durumlardan bir tanesini göstereceğiz. Şeyh Şücaeddin Karamani Hazretlerini anlatacağız size burada ama Ahmetciğim önceden şurayı bir gösterebilirseniz. Cami yok, minaresi kalmış. Şeyh Şücaeddin Karamani Camisi'nin minaresi. İşin acı tarafı burada Şücaeddin Karamani Hazretleri ile birlikte bir mübarek zat daha bulunmakta. Maalesef kabrinden iz kalmamış. Bu acı bir durum. Fahrettin Acemi Hazretlerini sonraki bölümlerde anlatacağız. Ancak biz size şimdi Şeyh Şücaeddin Karamani Hazretlerini anlatacağız. Efendim kendisi Aksaraylıdır. Karamani nispetiyle meşhur olmuştur. Anadolu velilerindendir. Doğum ve vefat tarihleri bilinmemekle birlikte Çelebi Sultan Mehmet ve 2. Murat Han zamanında yaşadığı bilinmektedir. Debbalar Mahallesi burası. Mescidinin ve dergahının bulunduğu yere defnedildi diyorlar. Zamanın büyük velisi Hamidi Kayseri'nin sohbetinde bulunup akli ve nakli ilimleri tahsil ettiği, feyz aldı. Yüksek derecelere kavuştuktan sonra Edirne'de talebe yetiştirip Allah-u Teala'nın yüce dinini ve Peygamber Efendimiz güzel ahlakını anlatmakla meşgul oldu. Ehl-i sünnet vel cemaat yolunu insanlara anlattı. Eshab-ı kiram efendilerimizin kıymetini anlattı. Bir gün 2. Murat Han Edirne'de abdest tazelemek üzere çıktığım vakit ayağa kayıp düşer. O sırada nur yüzlü bir kimse peyda olur. Sultanı elinden tutup o tehlikeli halden kurtarır ve aniden kaybolur. Sonra padişah kendini tehlikeden kurtaran o zatla görüşmek ister. Edirne'nin bütün salih kimselerini huzuruna davet eder. Ancak davet ettiği kimseler arasında aradığı Zat yoktur. Nihayet bütün Edirne halkını bir yere toplatıp birer birer gözden geçirdikten sonra Şücaeddin Karamani'yi bulur. Ona hürmet, iltifat ve ihsanlarda bulunur. Ona bir mescit ve bir dergah yaptırır. Talebelerine Muradiye evkafından maaş bağlatıp ihsanlarda bulunur. İşte efendim o burada kaybolan, sadece minaresi kalan mescit ve cami bahsettiğimiz o. Şücaeddin Karamani Hazretleri kendi mezarının duvarını kendi elleriyle kerpiçten yapmıştır. Her kerpici yerine 3 defa İhlas Suresi okuyarak koymuştur. Kanuni Sultan Süleyman Han padişahlığı zamanında Edirne'ye gelir ve geldiğinde mescidini büyütüp cami haline getirir. Oraya Kur'an-ı Kerim okuyan hafızlar, müezzin ve hatip tayin eder. O sırada dergahında vazifeli olan Cerrahzade Mustafa Çelebi, Şeyh Şücaeddin Karamani Hazretleri'nin yaptığı duvarı yıktırmayıp bereketlenmek için olduğu gibi bırakır. Şücaeddin Karamani Hazretleri dergahını ve mescidini büyütüp imar eden, Müslüman olmayan mimarın rüyasına girip onu İslam'a davet eder. O da ertesi gün hidayete kavuşur ve ismini de Hidayet olarak değiştirir. Şücaeddin Karamani Hazretlerini sizlere nakletmeye çalıştık. İnşallah biz bu videoları çektikten sonra bir vesile oluruz da artık Edirne Belediyesi, Edirne Valiliği, Vakıflar Genel Müdürlüğü, artık kimse efendim. Edirne'de artık bu şaşırmadığımız bir manzara haline geldi. Edirne'den şöyle bahsederler. 500 bin nüfusu, 500 küsürden fazla tarihi eseri olan bir yer olarak bahsedilir ki biz işte Ahmet Faruk'la geziyoruz kaç gündür. Her sokağında bir tarihi eser, her sokağında bir camiydi, medreseydi, bu tarz yerler var. Hiçbir şey olmayan bir yerde tarihi bir kule gibi bir duvar var efendim. Efendim burası payitaht, Serhat şehri. Bu halde olması gerçekten içler acısı. Efendim ben Mehmet Fatih Oruç, Ahmet Faruk Dalan ile birlikte Edirne'yi gezmeye ve manevi sultanları size nakletmeye devam ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere efendim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Çünkü bunların yayılması, daha çok kimselere ulaşması buna bağlı. Başka menkıbelerde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.